Kanada'da yirmi yıldır aralıksız yayın yapan ilk ve tek Türkçe televizyon kanalı Turkuaz T V'den hepinize güzel bir hafta sonu diliyoruz. Ben sunucunuz Arda Berber. Geçtiğimiz Perşembe on Kasım'dı. seksen dört yıl önce ebediyete intikal eden Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ü bir kez daha saygı ve minnetle andık. Turkuaz T V olarak biz de bu programımızda bağımsız, demokratik, laik Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu atamızı anma programında Profesör Doktor Emre Kongar hocamızla yapmış olduğumuz Atatürk konulu söyleşimizi sunacağız. Arkadaşımız Oktay Demirci'nin yapmış olduğu söyleşiyi programımızın sonunda izleyebilirsiniz. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Ulu Önder Atatürk, ölümünün seksen dördüncü yılında ana vatanımızda, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde ve dış temsilciliklerimizde törenlerle anıldı. Türkiye'de saat dokuzu beş geçe tüm yurtta saygı duruşu yapıldı. Saygı duruşu süresince siren çaldı, sirenlere vapurlar sis düdükleri, araçlar kornalarını çalarak eşlik ettiler. Tüm yurtta hayatın durduğu bu dakikada vatandaşlarımız yüce atamızı şükranla anarken duygusal anlar yaşandı. Gazi Mustafa Kemal Atatürk ölümünün seksen dördüncü yılında on Kasım Perşembe günü Toronto'da Türkiye Cumhuriyeti Başkonsolosluğumuzda yapılan törenle anıldı. Değerli izleyiciler, Kanada hükümeti Covid sonrası yaşanan ekonomik sıkıntılar ve Rusya-Ukrayna savaşı nedeniyle ortaya çıkan küresel enflasyondan dolayı artan yaşam maliyetlerine destek olmak amacıyla yeni bir paket açıkladı. Bu paket ile Kanada hükümeti orta sınıfı ve en çok ihtiyacı olan alt gelir grubundaki vatandaşlarına ekonomik destek olarak biraz olsun rahat nefes almalarını amaçlıyor. Geçen hafta meclisten geçen pakete göre on bir milyon Kanada vatandaşının alacağı G S T vergi kredisi altı ay boyunca iki katına çıkarıldı. Trudeau hükümetinin meclisten geçirdiği yasa ile yıllık geliri altmış bin doların altında ve iki çocuğu olan çiftler ekstra dört yüz altmış yedi dolar ve yaşlılar ortalama iki yüz yirmi beş dolar alacaklar. Kanada öğrenci kredi faizlerinin de iptal edildiği yasayla kredi borçlusu bir öğrencinin yılda ortalama dört yüz on dolar tasarruf etmesi sağlanacak. Hükümet, yasalaşan pakete ek olarak ayrıca on iki yaşın altındaki çocuk başına bin üç yüz Kanada dolarına kadar diş bakımı yardımı ve kiracılar için bir defaya mahsus beş yüz Kanada doları tutarında Kanada konut yardımını bütçeye eklemek için yasa tasarısını da meclise sundu. Yapılan G S T indirimlerinin Kanada bütçesine iki nokta altı milyar dolara mal olacağı belirtiliyor.
Değerli izleyiciler, Vancouver Türk Film Festivali on yedi Kasım'da başlıyor. Bu yıl dokuzuncusu düzenlenen festivalde birbirinden güzel yapıtlar izleyicilerle buluşturulacak. Kanada Başbakanı Justin Trudeau, Türk Film Festivali'ni gönderdiği mesaj ile tebrik etti. Festivalin açılış filminde Cem Kaya'nın yönetmenliğini yaptığı Türklerin Almanya'ya göçü ve kendi müziklerini Almanya'ya götürmelerini konu alan Aşk, Mark ve Ölüm gösterilecek. Van City sinemasında yapılacak olan açılış resepsiyonu ve galaya yönetmen Cem Kaya dışında oyuncu Belçim Bilgin de konuşmacı olarak katılacak. on dokuz Kasım günü saat on dörtte halka açık olarak gerçekleşecek olan panele katılım ücretsiz olacak.
İbrahim Tatlıses çıktığı zaman bütün mahallede, dükkanımda o gün ayakta düşün.
üç yüz on beş tane plak okudum. kırk sekiz tane kaset okudum daha sonra. Ben burada gurbetçinin sesi oldum. Köln Bülbülü Yüksel Özkasap.
Aşkını elimden alan Almanya, inan ki her şeyin yalan.
Wo spielt sich nun konkret die Szene ab? Das bekannteste türkische Lokal Deutschlands ist zurzeit der türkische Basar in Berlin.
Türkçe Bazar çok güzel bir yer. Of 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 of. Kapılara kadar dolarlar, altın yıllar.
Ortalıkta bir e, para, paralar havada uçuyor, uçardı, dökülürdü yani o zaman.
Millette para var. Görebiliyordun yani.
Berlin'de öyle bir tane şampanya tek bir şişe açılmaz. Kartonlarla gelir. beş karton, on karton, on beş karton.
Her tarafından para çıkardı yani. Donundan bile para çıkardı. <laughs>
Millet oynadıkça para geliyor.
Ve bunu iki garson çatır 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 açarlar. Bitiremez.
Allah belamı versin. Süpürgeyle para, bahşiş topladım biliyorum.
Und dann kommt Solingen.
Eine ganze Familie, fünf Tote, drei Schwerverletzte nach dem Anschlag.
Ja, diese Wut, die gehört einfach zu der Musik dazu. Das ist Hip-Hop, das ist Rap und das muss irgendwie Gewalt kommen.
Rap resmen yaradı gençliğe mençliğe. Müzik bir yere gelme şansını verdi.
Wer hat den Hip-Hop Mitte, Ende der achtziger gemacht? Die ganzen Breakdance-Crews waren voller Gastarbeiterkinder.
Wenn ich hier lebe, dann möchte ich hier leben als Mensch und nicht als Arschloch. Wenn die uns diese Achtung nicht geben, dann müssen wir sie uns verschaffen.
Oh Germany, oh Germany, Du tust mir manchmal weh.
Vancouver Türk Film Festivali'nde bu sene TIFF'de gösterime giren ve büyük ilgi gören Kar ve Ayı filminden başka Sen, Ben ve Lenin, Rabiye Kurnaz versus. George W. Bush ve Burning Days gibi tanınmış filmlerde gösterimlerde yer alacaklar. Sayın seyircilerimiz, şimdi sırada duyurularımız var. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk aramızdan ayrılışının seksen dördüncü yılında Montreal'de Montreal Türk Kadınlar Derneği ve Bizim Anadolu Gazetesi işbirliğiyle düzenlenen etkinlik ile anılacak. Yarın altmış yedi altmış yedi Côte des Neiges adresinde on beş ila on yedi saatleri arasında gerçekleşecek olan etkinliğe tüm vatandaşlarımız davetlidir. Turkish Society of Canada her yıl olduğu gibi Mustafa Kemal Atatürk'ün aramızdan ayrılışının seksen dördüncü yılında da geleneksel anma töreni düzenliyor. Yarın Isabel Bader Tiyatrosu'nda saat on dörtte başlayacak olan etkinlikte sosyoloji profesörü, toplum bilimci, yazar Profesör Doktor Emre Kongar, Atatürk ve Cumhuriyet başlıklı konuşması ile Torontolu vatandaşlarımızla buluşacak. Sevgili izleyicilerimiz, programımızın başında da belirttiğimiz gibi bu haftaki programımızda son olarak Profesör Doktor Emre Kongar ile arkadaşımız Oktay Demirci'nin on Kasım Atamızı Anma programı dahilinde yapmış olduğu söyleşiyi ekranlarınıza getiriyoruz.
Merhaba değerli izleyiciler. Kanadalı Türkler, Türk Kanadalılar, Kanada'daki Türkler ve <laughs> Türkiye'deki Kanadalılar. Hepinize merhaba. Ee, değerli e, izleyiciler, e, Atatürk e, aslında e, hepimizin çok iyi bildiği gibi iki genel özelliğiyle tanıtılır. Bir tanesi İstiklal Savaşı'nın muzaffer komutanı, başarılı komutanı, asker. Öbürü Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran devlet adamı Büyük Atatürk. Birincisi Maraşal Gazi Mustafa Kemal'dir. Öbürü devlet adamı Atatürk'tür. Şimdi bu iki tanım tabii ki doğru. Tarih açısından da, siyaset açısından da, her şey açısından doğru. E, fakat e, çok önemli bir e, niteliği var bu iki tanımın. E, günümüzde özellikle Atatürk'ü yozlaştırmak, bölmek, e, efendim onu kendilerine yontmak, onun varlığını, onun başarısını, onun ideolojisini kendilerine yontmak isteyenler bu iki kimliği, iki olayı, iki başarıyı birbirinden ayırırlar. Yani Türkiye'de bazı insanlar e, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü, yani Kurtuluş Savaşı'nı kabul eder ama Atatürk devrimlerine karşı oldukları için, yani laikliğe, hukuk devletine, cumhuriyete özet olarak karşı oldukları için Atatürk'ü benimsemezler. Hep böyle Gazi, Gazi, Gazi Mustafa Kemal filan diye giderler. Buna karşılık e, Atatürk'ün, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Kurtuluş Savaşı'nı emperyalistlere, Birinci Dünya Savaşı'nı kazanan büyük devletlere ve hem Yunan'a hem Ermenilere karşı kazandığını göz ardı etmek isteyenler Kurtuluş Savaşı'nı öne çıkarmazlar. Maraşal Gazi Mustafa Kemal'i ya pek anmazlar. Atatürk, Atatürk derler ve Atatürk devrimlerini de işte batılı Türkiye'nin bir e, devrimci atılımı olarak koyarlar ama aslında batılı bir anlayışla değil, batıcı bir anlayışla bunu yaparlar. E, hemen e, iki terim arasındaki farkı belirtelim. Batılı olmak, Batı ülkelerinin gelişmişlik düzeylerine erişmek ve onlar gibi olmaktır. Batıcı olmak ise Batı ülkelerinin emrine girmek, onlar tarafından sömürülmeyi kabul etmek, onların dediklerini yapmak anlamına gelir. Maalesef siyasal iktidarlar açısından zaman zaman Atatürk döneminden sonra batılı iktidarlar yerine batıcı iktidarların daha hakim olduğunu görüyoruz. Bunu böyle belirttikten sonra dönelim iki ayaklı Gazi Mustafa Kemal Atatürk anlayışına. Ne dedik? Birinci ayak Kurtuluş Savaşı, ikinci ayak Atatürk devrimleri, Cumhuriyet. Şimdi değerli izleyiciler, bunları söylediğimiz zaman gayet basit gibi geliyor bu tanımlar. Yani bir büyük komutan, bütün dünyadaki büyük komutanlar gibi, Washington gibi, Napolyon gibi, efendim her ülkedeki İngilizlerde de bol miktarda var, Almanlarda çok var. Cumhuriyeti kuran büyük devlet adamı dediğimizde de işte bir devlet kurucusu, gene o devletleri kuranlar, kuran önemli devlet adamları gibi algılanıyor. Oysa şimdi lütfen bu söyleyeceğime dikkat edin. Gazi Mustafa Kemal Atatürk tarihi değiştiren, tarihte örneği görülmemiş bir askeri zafer kazanan ve tarihte hala başka örneği olmamış bir toplumsal, ekonomik ve siyasal atılımı gerçekleştiren bir liderdir. Yani iki tane mucizevi başarısı var Atatürk'ün ki ikisi de tarihin ve bilimlerin, her türlü bilimin bize öğrettiklerinden farklı. Bunlardan bir tanesi Kurtuluş Savaşı'ndaki askeri zaferdir. Öteki Batı'nın dört yüz ile iki yüz yıl arasında zar zor gerçekleştirdiği tarım devriminden endüstri devrimine geçişi Türkiye Cumhuriyeti gibi Osmanlı İmparatorluğu'nun din tarım dönemindeki geri kalmışlığından alıp çağdaş, uygar, Batı benzeri bir topluma dönüştürülme başarısıdır. Tekrar edelim, açıklayarak anlatayım. Askeri zafer başarısı şu değerli izleyiciler. Osmanlı İmparatorluğu yenilmiş. Yenilmiş ama tesadüfen filan değil. Osmanlı İmparatorluğu yüzyıllardır gerilediği için yenilmiş. Osmanlı İmparatorluğu din tarım devriminde patinaj yaptığı, o devrimde kaldığı din tarım imparatorluğu olduğu için, Batı endüstri devrimini gerçekleştirdiği için Batı'nın karşısında yenilmiş. Zayıflamış, güçsüzleşmiş, yoksullaşmış ve sonunda yenilmiş. Yani öyle e, güçlü kuvvetli bir delikanlının bir tesadüfi yumrukla nakavt olması filan gibi değil. Yüz küsur yaşında <laughs> içi boşalmış, kemikleri toz olmuş bir zavallının ringde böyle püf deyince rakibi yere düşmesi gibi. Yani e, yenilmesinin sebebi bu esas olarak. Dolayısıyla yenilince orduları da dağıtılmış falan falan malum şimdi. Böyle bir din tarım imparatorluğunun yenilmiş ordularını toparlıyor ve bu ordularla bir savaş yapıp bir zafer kazanıyor. Bakın savaş kimlere karşı? Şimdi bir sürü geri zekalı, bir sürü kötü niyetli, hatta onların içinde büyük romancılar, bir takım politikacılar filan da var. Efendim Kurtuluş Savaşı diye, emperyalizme karşı diye abartılan savaş aslında Türk-Yunan Savaşı'dır derler. Küçültürler, küçümserler. Efendim işte biz yurdumuzda savaşıyorduk, o bilmem geldi, bu o kadar önemli değil filan. Şimdi o geri zekalılara şunu sormak lazım. Eğer Kurtuluş Savaşı Türk-Yunan Savaşı idiyse Lozan'da niçin karşımızda başta İngiltere, ondan sonra Fransa, ondan sonra İtalya, ta Japonya bile var. Bu dokuz büyük devlet ne arıyordu karşımızda? Niçin İngilizlerle müzakere etti İsmet Paşa? Yani yani bunu bununla iddia etmek için, yani Kurtuluş Savaşı emperyalizme karşı değildi filan demek için geri zekalı olmak lazım. Ayrıca tarihi de bilmemek veya son derece kötü niyetli olmak lazım. Bakın şimdi olay şu. Şeyi kaybetmişiz. Savaşı kaybetmişiz ve o savaşı kaybettiğimiz için yapılan ateşkes anlaşmasıyla ordular dağıtılmış, yetinmemiş e, bizi yenenler Türkiye'nin, Anadolu'nun ve Trakya'nın belli yerlerinde karakollar kurmuşlar. Karakollar. Yani süngülü askeri orada. Şimdi kim bu galip devletler? İngiltere, Fransa, İtalya. Yani Fransız, İngiliz ve İtalyan askerleri Anadolu'da ve Trakya'da. İngilizler İstanbul'da, Karadeniz'de. Fransızlar Maraş, Kahramanmaraş vesaire falan civarında. İtalyanlar Antalya, Adana civarında, güneyde. Karakolları var. Yani sadece yenmekle kalmamış Birinci Dünya Savaşı'nın galipleri, işgal etmişler ülkeyi. Süngülü askerleriyle. Şimdi bu yetmiyor. Bu Birinci Dünya Savaşı'nın ne karşı savaşmak yetmiyor. Ayrıca bu devletler Yunan'a demişler ki kardeşim sen Bizans bizim biz biz Bizans'ın e, varisiyiz filan demiyor muydunuz? İşte Osmanlı'yı da yendik. İstanbul'u da e, işgal ettik. İngilizler çünkü işgal etmişler, işgal etmemelerine rağmen yani anlaşmaya da aykırı olarak ayrıca orada büyük büyük bir rezalet var tabii. E, git topraklarını geri al demişler ve Yunan hazır değil, ordusu filan o kadar fazla değil, özel seferberlik ilan etmiş. Son derece böyle güçlü, taze kuvvetle batıdan gelmiş, girmiş. Tamam. Yetiyor mu? Üç büyük devletin askeri orduları toprağımızda, bir de arkasından batıdan Yunan. Hayır. Gene o üç büyük galip devlet Ermenilere demişler ki senin de eskiden burada krallığın vesaire vardı, buralar senin topraklarındı. Hadi bakalım sen de doğudan gir demişler. Ermeniler de tırnak içinde kendi vatanlarını saydıkları için orayı doğudan saldırmışlar. Şimdi demek ki İngiliz, Fransız, İtalyan orduları orada. Artı batıdan Yunan taze ordu geliyor. Öbürleri zaten galip ordu. Doğudan taze Ermeni ordusu geliyor. Bunlara karşı. Yetti mi? Yetmedi. Padişah sırf Mustafa Kemal ve arkadaşlarını yani Kuvayi Milliye'yi yok etmek için ister inanın ister inanmayın, açın tarih kitaplarına bakın. Ordu kuruyor. Halife ordusu. Halife ordusu. Halife ordusu diye bir ordu var padişahın. Yetti mi? Hayır, o da yetmedi.
Padişah ve onun Şeyhülislam'ı bu Mustafa Kemal ve arkadaşları dine karşı savaşıyorlar. Bunların katli vaciptir diye Şeyhülislam'dan bir fetva çıkarıp Vahdettin'in de imzasıyla bütün Türkiye'ye atıyorlar bunu. Bunu görenler ve zaten casuslar vasıtasıyla kulaktan da öğrenen bir takım şeyhler, şıhlar, eşkıya ayaklanıyor. İç ayaklanmalar. Neye karşı? Mustafa Kemal ve arkadaşlarına, Kuvayi Milliye'ye karşı. Şimdi Mustafa Kemal'in peki elinde ne var? Yenilmiş, daha doğrusu önce yoksul ve güçsüz bir imparatorluğun, yoksul ve güçsüz bir ordusu, yenilmiş bir ordu, yenildiği için dağıtılmış, efendim silahlarına el konmuş falan. Tabii onu da hemen örgütlüyor. Vermeyin silahları, tutun herkes falan diyor. Silah kaçakçılığı falan bir şeyler. Şimdi yani bu inanılmaz bir şey. Yeni, yenilmiş bir orduyla ve güçsüz bir imparatorluğun ordusuyla, hani yedi düvele karşı diyorlar ya, dokuz düvele karşı. Yani Lozan'a bakarsanız karşımızda dokuz e, devlet var. dokuz düvele karşı ve sadece Birinci Dünya Savaşı'nın galiplerine karşı değil, Yunan'a karşı, Ermeni'ye karşı, padişahın ordusuna karşı ve iç isyanlara karşı, ki bunların içinde Anzavur filan var. Ayrıca Çerkes Ethem de sonra e, isyan ediyor ve Yunan'a katılıyor falan. Böyle bir savaş. Şimdi oradaki mucizevi olay tabii Sakarya. Sakarya Savaşı'nın kazanılması, Sakarya Savaşı'nın kazanılması Kurtuluş Savaşı'nın kaderini değiştiriyor. Enver de gelmiş orada bekliyor. Ve eğer o savaş kazanılmasa Sovyetler Birliği onu sürecek öne, Mustafa Kemal'in yerine filan. O savaş dehşet bir savaş. Bunu da çok az kimse bilir. O savaştan önce çünkü Kütahya Eskişehir Savaşı var, yenilmiş ordular. Ve Mustafa Kemal işte Sakarya Savaşı öncesi başkomutanlık hak yetkilerini alıyor meclisten, özel olarak hazırlanıyor filan. Yani kaderi değiştiren savaş Sakarya, sonra da Dumlupınar. Dumlupınar Savaşı da bir imha savaşı olarak yapılıyor. Ya bunları bakarsınız savaş tarihi, siyasette savaşın rolü filan diye. Şimdi bu birinci ayak. Büyük bir mucizevi olay. Mucize diyemiyoruz tabii, bilimde mucize yok. Mucizevi bir şey. Yok olmuş bir imparatorluk ordusu yedi düvele karşı ve iç isyanlara ve padişaha karşı ve batıdan Yunan, doğudan Ermeni'ye karşı zafer kazanıyor. Şimdi gelelim ikinci mucizevi olaya. Çok kısaca bakın. Dünya tarihinde dört tane insanlık hali var. Bu dört insanlık halinin birincisi toplayıcı avcı, ikincisi tarım Üçüncüsü endüstri, dördüncüsü bilişim. Şu anda içinde bulunduğumuz devrim. Osmanlı tarım devriminde kalmış, din tarım devriminde kalmış. Değişememiş. Batı endüstri devrimine geçmiş. Bu da Amerika'nın keşfiyle başlıyor. İşte bin beş yüzlerde filan, bin dört yüzlerin sonunda on beşinci yüzyıl ve işte bin sekiz yüz, bin yedi yüz seksen dokuz, bin sekiz yüzlerde filan. Buradaki değişimi Mustafa Kemal Atatürk Kurtuluş Savaşı'ndan aldığı karizmayla bir din tarım toplumunda, bir padişah toplumunda, bir endüstri toplumuna, bir batılı topluma dönüştürmek için Cumhuriyeti ilan ediyor ve on beş yılda, on beş yılda bugünkü iktidar Türkiye'yi yirmi yıldır idare ediyor. on beş yılda bu dönüşümü sağlıyor. Bunun eşi menendi yok değerli izleyiciler. Bu iki mucizevi olaydan kaynaklanır Atatürk'ün büyüklüğü. Buna dikkat edin derim. Hepinize mutluluklar diliyorum, saygılar ve sevgiler iletiyorum.
Bu vesileyle Turkuaz T V olarak bizler de Cumhuriyetimizin kurucusu Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü bir kez daha saygı, minnet ve özlemle anıyoruz. Efendim bu haftada programımızın sonuna geldik. Kanada'nın neresinde olursanız olun, görüş ve önerileriniz veya Turkuaz T V gönüllüsü olmak, bizlere haber ulaştırmak, Turkuaz T V çatısı altında program yapmak için bizlere info et turkuaz nokta c a e-posta adresimizden ulaşabilirsiniz. Bizleri sosyal medyadan takip edebilir ve geçmiş programlarımızı izlemek ve gelişmelerden haberdar olmak için YouTube kanalımıza üye olabilirsiniz. Turkuaz T V olarak mutlu, sağlıklı ve huzurlu bir hafta diliyoruz efendim. Hoşça kalın.